Sevgili arkadaşlar merhaba. Derslerimize devam ediyoruz. İkinci İnönü Savaşı konusuna geldik. Derse başlamadan önce kanala abone olmayı unutmayın diyorum. Hem abone olun hem de arkadaşlarınıza tavsiye edin ki daha geniş bir kitleye ulaşalım derslerimizde. Evet sevgili arkadaşlar, 1. İnönü Savaşı'nda Yunanlılar hezimete uğramıştı ve bir prestij kaybına sebep olmuştu bu yenilgi onlar için. Bu nedenle hemen yeni bir savaşın hazırlıklarına başladılar. Bu hazırlıkların ardından ikinci bir savaşa girişmeye çalıştılar. Sevgili arkadaşlar, İngiltere her zaman olduğu gibi Yunanlıların destekçisiydi ve Yunanlıların ordusunu teknik yönden ve maddi yönden destekledi ve 2. İnönü Savaşı'nın nedenlerini görelim. Londra Konferansı'nda umduğunu bulamadı İngiltere. Yunanistan'ı yeniden harekete geçirdi. Yani Sevr Antlaşması'nı kabul ettirmek için Yunanlıları yeniden devreye koydular ki Türkler Yunanlar karşısında bir yenilgiye uğrarsa Sevr Antlaşması'nı kabul eder diye düşündüler. Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni dağıtarak Sevr'i milletimize zorla kabul ettirmek istiyorlardı. Yunanlar 1. İnönü Muharebesi'nin intikamını almak istiyorlardı ve İtilaf devletlerinin güvenini tekrar kazanmak istiyorlardı. İngilizler Yunanları sürekli kışkırtıyorlardı Türklere karşı ve aslında İngilizler Yunanlara güveniyorlardı. Yani Yunanların cephede bir galibiyet elde edeceğini düşünüyorlardı. Fakat bu düşündükleri gibi olmadı. Kütahya Eskişehir Demiryolu hattını ele geçirip Ankara'ya ulaşmak istiyorlardı Yunanlılar. Eğer Ankara'ya ulaşırlarsa milli mücadeleyi gerçekleştiren meclisi, yani milli mücadele ekibini dağıtarak mücadeleyi sonlandıracak ve Anadolu'ya el koyacaklardı. İtilaf devletleri bu düşüncedeydi. Özellikle İngiltere Yunanistan'ı bu nedenle kışkırtıyordu. Sevgili arkadaşlar, 1. İnönü Savaşı'nın üzerinden 3 ay geçmeden Yunanlılar tekrar saldırıya geçiyorlar ve arkadaşlar zor koşullar altında milli mücadeleyi gerçekleştiriyoruz. Yunanlar her yönden desteklenmiş, silah yönünden desteklenmiş, ikmal edilmiş bir orduya sahip ama Türk ordusu yokluklar içerisinde, zorluklar içerisinde mücadele etmek zorunda kalıyor. Ama Türk ordusunun içerisindeki güç, kuvvet, iman, vatanın kurtuluşu yönündeki büyük bir irade göstermesi nedeniyle Türk ordusu bu savaşta galip gelecek. Sevgili arkadaşlar, savaşın gelişimini görelim. Yunanlar 23 Mart 1921 sabahı kuzeyde Eskişehir, güneyde Afyon üzerinden saldırıya geçtiler.
Ve bunun üzerine savaş İnönü Afyon arasındaki bölgede yapıldı. Kuzeyden saldıran Yunanlılar Türk kuvvetlerinin büyük bir direnişiyle karşılaştı. Kuzeydeki Yunan birlikleri geri çekilmek zorunda kaldı. Sevgili arkadaşlar, İkinci İnönü Savaşı çok çetin mücadelelere sahne olmuş. Hatta Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin muhafız alayı bile cepheye gönderilmiş mücadele etmesi için. Yani demek ki gerçekten de çok çetin mücadeleler olmuş ki Ankara'dan dahi Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin muhafız alayı destek için o bölgeye gönderilmiş. Arkadaşlar savaşın neticesinde kazanan taraf tabii ki Türk ordusu oldu. Ve Türk ordusunun savaşı kazanması düzenli ordunun kurulmasının ne kadar isabetli bir karar olduğunu yine gösterdi. Bu durumda arkadaşlar halkın Büyük Millet Meclisi'ne ve orduya olan güveni arttı, milli mücadele ruhu pekişti. Bunun yanı sıra o güne kadar Yunanistan'ın arkasında olan İngiltere tutumunu değiştirmeye başladı. Hemen akabinde de İtilaf Devletleri savaşta aslında tarafsız olduklarına dair bildiri yayınlamaya başladılar. Zaten İtilaf Devletleri arasında görüş ayrılıkları söz konusuydu. Bu görüş ayrılıkları daha da derinleşti. Bu zaferden sonra İtalyanlar işgal ettikleri Muğla'dan, Antalya'dan çekilmeye başladılar. Fransızlar da arkadaşlar çekilmeye başladı. Fransa Zonguldak'tan çekildi. Yani demek ki İkinci İnönü Savaşı'nın dolaylı sonuçları da var. İngiltere'nin Yunanlılara güveni azalmaya başladı. Fransa, Türkiye Büyük Millet Meclisi hükümetini tanıyarak görüşmelere başladı. İngiltere, Türkiye Büyük Millet Meclisi ile bir diyalog kurabilmek için Malta'daki esirlerin bir kısmını serbest bıraktı. Bakın İngiliz Başbakanı'nın savaştan önceki düşünceleri, Yunanlarla ilgili düşünceleri, biraz sonra da savaştan sonraki düşüncelerini göreceğiz. Diyor ki savaştan önce Yunan milleti zeki, cesur, şerefli bir tarihi olan millettir. Bunun içindir ki müttefikler Anadolu'da güvenliğin sağlanmasına ve barış antlaşmasının uygulamaya konmasına yardım için Yunan kuvvetlerini kullanmışlardır. Bu düşüncede mükemmel sonuç vermiştir. Çünkü bu gösteriyor ki Yunanlılar bir harekete giriştikleri zaman kendi kuvvetlerini ve kaynaklarını çok doğru kullanmaktalar. Onlar Anadolu hakkında doğru bilgi ediniyorlar. Sevgili arkadaşlar, Kuvayi Milliye mücadele ederken Yunanlılar tam manasıyla durdurulamıyordu. Sadece yıpratıcı hareketlerde bulunuyordu Kuvayi Milliye çeteleri. Bu nedenle İngiliz Başbakanı bu açıdan umutlanmıştı. Yunanlılar açısından umutlanmıştı. Ancak işin renginin böyle olmadığı 1. İnönü ve 2. İnönü savaşlarından sonra ortaya çıktı. Bakın savaştan sonra ne demiş İngiliz Başbakanı?
Savaştan sonra da şunları söylüyor. Artık bir Yunanlı'nın fotoğrafını bile görmek istemiyorum. Sizin subaylarınız bana zafer için güvence vermişlerdi. Kendi danışmanlarıma değil, sizin hayalci subaylarınıza inandım. Ama az önce öğrendim ki o kadar güvendiğim Yunan ordusu 3 ay içinde ikinci kez yenilmiş. Bu başarısızlığınız beni çok zor duruma soktu. İngiltere'nin egemenliği altında çok Müslüman var. Türk zaferi hepsine örnek olabilir. Dağılmamak için Mustafa Kemal'i ezmek zorundayız. Bunun için Yunan ordusuna güveniyordum. Hükümetim ordunuzu donatmış. Ayrıca 16 milyon sterlin yardım yapmıştı diyor. Hani hayaller ve gerçekler var ya, sosyal medyada böyle paylaşımlar yapılıyor. Esprili paylaşımlar. İşte İngiliz Başbakanı'nın düşünceleri de aynen böyle olmuş. Önce hayalleri düşünmüş, tasarlamış. Hayalleriyle bazı sözler söylemiş. Ama savaştan sonra da gerçeklerle karşılaşmış, gerçeklerle yüz yüze kalmış. Bu nedenle hayalleri suya düşmüş İngiliz Başbakanı'nın. İngiltere Başbakanı'nın düşüncelerinin değişmesinde Türk ordusunun zaferleri yatıyor sevgili arkadaşlar. Evet, bir sorumuz var. Bu sorumuzu çözelim. Bu durum aşağıdakilerden hangisine bir kanıt olarak gösterilebilir? İkinci İnönü Savaşı'nın Türk ordusu tarafından kazanılmasıyla İtalyanlar Muğla ve Antalya'dan çekilmeye başladılar. Fransızlar Ankara'ya temsilci göndererek anlaşma yolunu aradılar. Fransızlar Zonguldak'tan çekildiler. Bu durum aşağıdakilerden hangisine bir kanıt olarak gösterilebilir? Sevgili arkadaşlar, burada biz İtilaf devletlerinin işgali devam ettiremeyeceğine bir kanıt olarak yukarıdaki gelişmeleri yorumlayabiliriz. Çünkü İtilaf devletleri artık Türk ordusunun ve Büyük Millet Meclisi'nin mücadele konusunda ne kadar kararlı olduğunu görüyor ve Yunanlara da bu konuda pek de güvenemeyeceklerini anlıyorlar. Bir sorumuz daha var. İkinci İnönü Muharebesi'nde Yunan ordusu 31 Mart gecesi geri püskürtüldü ve 1 Nisan günü geri çekilmek zorunda bırakıldı. Yunanların ikinci defa Türkleri yenilmeleri Fransa ve İtalya'nın Yunanlara olan güvenini sarsmıştır. Bu durumun aşağıdakilerden hangisine yol açması beklenir denilmiş. Sevgili arkadaşlar, burada İtilaf devletlerinin desteğinin azalmasına neden olur bu gelişmeler. Çünkü güvendikleri Yunan ordusu Türk ordusu karşısında onların istediği ölçüde bir savaş performansı gösteremediler. Bu nedenle iki savaşta da hem 1. İnönü Savaşı'nda hem de 2. İnönü Savaşı'nda yenildiler. Kuvayi Milliye'ye karşı mücadele etmek onlar için kolaydı. Çünkü Kuvayi Milliye dağınık örgütlerdi, dağınık çetelerdi. Kuvayi Milliye yıpratıcı hareketlerde bulunuyordu. Yunan ordusunu yavaşlatıyordu. Ama Kuvayi Milliye tam anlamıyla Yunan ordusunu durduramıyordu. Türklerin düzenli ordusuyla karşı karşıya kalınca Yunanlar 2. İnönü Savaşı'nda hezimete uğramış oldular.
Sevgili arkadaşlar, İkinci İnönü Savaşı'nın neticesinde Mustafa Kemal Paşa İsmet Paşa'ya bir telgraf çekiyor ve ona hitaben şunu söylüyor. Siz orada yalnız düşmanı değil, milletin makus talihini de yendiniz diyor. Bu telgrafın metnini ben size buradan okuyacağım. Tüm dünya tarihinde sizin İnönü Meydan Savaşları'nda yüklendiğiniz görev ölçüsünde ağır bir görev yüklenmiş komutanlar pek azdır. Milletimizin bağımsızlığı ve varlığı çok üstün yönetiminiz altında şerefle görevlerini yapan komuta ve silah arkadaşlarınızın duyarlılığına ve yurtseverliğine büyük güvenle dayanıyordu. Siz orada yalnız düşmanı değil, milletin makus talihini de yendiniz. Düşman çizgisi altındaki kara yazılı topraklarımızla birlikte bütün yurt bugün en kıyıda köşede kalmış yerlerine dek zaferinizi kutluyor demiştir Mustafa Kemal İsmet Paşa'ya hitaben. Bir örnek sorumuz var, hemen çözelim. İkinci İnönü Zaferi'nden sonra Mustafa Kemal Paşa İsmet Paşa'ya çektiği telgrafta siz orada yalnız düşmanı değil, milletin makus talihini de yendiniz demiştir. Mustafa Kemal Paşa bu sözüyle aşağıdakilerden hangisini belirtmek istemiştir? Sevgili arkadaşlar, Türk milleti adına hayati bir başarı kazanıldığını ifade ediyor. Çünkü milletin makus giden, kötü giden talihde yeniliyorsa eğer bu savaşta o talihe karşı da bir galibiyet söz konusu anlamı çıkarılıyor mecazen. Bu nedenle Türk milletinin talihinin düzeleceği ifadesi ortaya çıkarılabilir. Türk milleti adına hayati bir başarı kazanıldığını söyleyebiliriz. Batı Cephesi Komutanı ve Genelkurmay Başkanı İsmet Paşa'ya siz orada yalnız düşmanı değil, milletin makus talihini de yendiniz. İstila altındaki talihsiz topraklarımızla birlikte bütün vatan bugün en ücra köşelerine kadar zaferinizi kutluyor. Bu ifade Mustafa Kemal'e ait. İsmet Paşa'ya çektiği telgrafta bu ifadelere yer vermişti. Yukarıda Mustafa Kemal'in 2. İnönü Zaferi üzerine İsmet Paşa'ya gönderdiği telgraftan bir bölüm verilmiştir. Mustafa Kemal telgrafında 2. İnönü Zaferi'nin halk üzerindeki hangi etkisine vurgu yapıyor? Sevgili arkadaşlar, bu psikolojik bir etkidir. Psikolojik etkiye vurgu yapıyor. Çünkü kötü giden işlerin düzelmeye başlaması halkın moralini düzeltiyor. Bu nedenle doğru cevabımız B şıkkıdır. Psikolojik etkiye vurgu yapıyor Mustafa Kemal Paşa. İkinci İnönü Savaşı'nın önemini görelim. Arkadaşlar, Türk ordusunun elde etmiş olduğu zafer hem içeride hem de dışarıda prestije sebep oluyor. Türklerle ilgili olumlu gelişmelere sahne oluyor. Türklerin savunma savaşı yapmasına karşın Yunanlıları Batı cephesinde ikinci kez yenmiş olması İtilaf devletlerinin Yunanlılara karşı olan güvenini sarsıyor, ortadan kaldırmaya başlıyor ve bu zafer ulusal bağımsızlığın gerçekleşmesi yolunda atılan en önemli adımlardan biridir diyebiliriz.
Bunun yanı sıra arkadaşlar Kızılay milli mücadeleye destek için kampanyalar yapmaya başladı ve yurt dışında milli mücadelenin haklılığı yönünde özellikle Almanya'da bazı yayınlar yapılmaya başlandı. Gazetelerde bazı ifadeler çıkmaya başladı. Yani bu savaş arkadaşlar yurt dışında Büyük Millet Meclisi'nin ve Türk'ün ordusunun prestijini arttırdı. Türk mücadelesinin haklılığını bir kez daha ortaya koydu. Sevgili arkadaşlar, 2. İnönü Savaşı'nı bir gözden geçirelim tekrar ve dersimizi sonlandıralım. 1. İnönü Savaşı'nda mağlubiyete uğramış olan Yunanlılar tekrar prestij kazanmak, İngilizlerin güvenini tekrar kazanmak için harekete geçtiler. İngilizler zaten onlara kışkırtıyordu ve hem silah yardımında bulunuyorlardı hem de para yardımında bulunuyorlardı Yunanlılara. Ancak Yunanlılar 2. İnönü Savaşı'nda yine hezimete uğradılar ve bu hezimet sonucunda da Büyük Millet Meclisi prestijini arttırdı. Yunanlılara karşı kazanmış olduğu zaferle birlikte. Yunanlılar ise İtilaf devletlerinin güvenini kaybetti. Fransa Zonguldak'tan çekildi. İtalya Muğla ve Antalya'dan çekilmeye başladı. İngiltere'de Türklerle diyalog kurabilmek için Malta'da esir tuttuğu bir kısım Türkleri bırakmaya başladı ve bu şekilde ortamı yumuşatmaya çalıştı. İngiliz Başbakanın fikirleri değişti. Az önce gördük. Hani savaştan önceki fikirleri Yunanlara güven yönündeydi. Savaştan sonra ise Yunanlılara güvenilmeyeceğini anlamıştı diyoruz. İkinci İnönü Savaşı Büyük Millet Meclisi'nin düzenli ordusunun mutlak galibiyetiyle sonuçlandı sevgili arkadaşlar. Evet, İkinci İnönü Savaşı'nın sonuna geldik. Bir dahaki dersimizde Kütahya Eskişehir Savaşları'nı göreceğiz. Sevgili arkadaşlar, tekrar bir hatırlatmada bulunayım. Kanala abone olun ve arkadaşlarınıza tavsiye edin ki arkadaşlarınız da derslerimizden faydalansınlar ve derslerinizde başarılar diyorum. Hepinize zihin açıklığı diliyorum sevgili gençler.